Lokman Hakim nesin, yaram derindir. Sığındım Mevla'ya, Mevla kerimdir. Allah'ım ne olur bizi sevindir. Sen sabret oğlum, Allah büyüktür. Allah'ım ne olur bizi sevindir. Sen sabret gülüm gülüm, Allah büyüktür. Çilelidir yavruların anası, herkese tatlıdır kendi balası. Kabul olur babaların duası, sen sabır et oğlum, Allah büyüktür. Kabul olur babaların duası, sen sabır et gülüm, Allah büyüktür. Oturmuş kapıda hayal kuruyor, ah çektikçe dolu gibi döküyor. Ercan ne çektiyse dile döküyor. Sen sabır et oğlum, Allah büyüktür. Ercan ne çektiyse dile döküyor. Sen sabır et kızım kızım, Allah büyüktür. Mevla büyüktür. Bütün otizmler için yazdım. Bizim gibi yaşayanlar için yazdım. Bizim halimizi onlar da biliyor ya. Onlar için, herkes için yazdım.
Zor tabii değil mi?
Çok zor, çok zor. Yani hep duygulu duygulu yazıyorum bunlar için çektiğimizi. Bazen diyorlar ya sen niye hiç böyle hareketli bir şey yazamıyorsun, yazmıyorsun. Ben yaşadığımı yazıyorum. Yaşadığımı yazıyorum. Karşıkinin yaşadığını yazıyorum. Çünkü bir gün olsun yani huzurlu bir günümüz olmadı ki neşeli bir şeyler de yazalım. Onun için biz çektiğimizi yazıyoruz işte.
İnşallah o günler de gelir.
İnşallah Allah büyüktür. Yazdığım gibi biz sabredelim de Allah büyüktür.
Amenna, amenna.
Sabırla geldik, sabırla gideceğiz inşallah. Derdi veren bir gün bunu mutlaka şifasını da verecektir. Şifa Allah'tan.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Vallahi hiç zor.
Evet.
Her şey Sercan için.
Sercan, bay bay yap bakayım bana şöyle bir. Bay bay yapabiliyor musun?
Yapabiliyor musun oğlum? Bir bay bay yap amca.
Bay bay yap şöyle bir.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Gel çık. Gel sandalyeye çık.
<laughs> Abisi okuldan geldi.
Neredeydin? Ben buradaydım.
Abi neredeydi?
Buraya geldin mi? Abi gördün mü? Çıkarma babamı. Baba niye çıkardın?
Kızıyor bak.
Nereye?
Kızıyor, tutma diyor, kızıyor yani.
Telefonu. Telefon yok, telefon yok.
İşte bu şekilde. Burası da kış bölgesi. Eğitim şeyi yok. Dışarıda oyun alanı yok. Çamur. O şekilde.
Bir de ayağa kaldır.
Sen gitsene içeri, benim ayağım mı çıkıyor? Benim boy.
Elif.
Sercan. Arabaya mı binelim?
Bak arabaya.
Dışarıda araba mı var? Hadi arabaya gidelim. Hadi gidelim, arabaya binelim. Hadi. Gel. Gel arabaya gidelim. Gel. Koyma. <laughs> Arabaya mı gideceksin? Gel. Ya oğlum. Sen arabaya mı gideceksin? Arabaya gidelim mi?
Bak Bedri abi. Kapıya ne yapmışız alttan?
Orada her tarafı kilitliyoruz yani, her tarafı.
Bak şuraları misal bak.
Lek yaptık. Lek.
Bağlıyoruz şuradan, sıkıyoruz şu şekil.
Lek yaptık. Gelen gitmiyor.
Alta kilit vurmuşuz o şekil. Bak. Çünkü neden çıkıp gidiyor? Kendini bilmiyor. Nereye gittiğini bilmiyor.
Mi? Arabaya binelim mi? Hadi arabaya gidelim. Gel gidelim.
Mecbur onda o birini kırdı. Bir tane yenisini yine sağ olsun kaymakamlıktan aldık o zaman da gene verdi bize. Yani dayanmıyor, hiçbir şey dayanmıyor. Diyoruz burada. Bir de atıyoruz aşmasın diye. Böyle. Mecbur arkadan kilitliyoruz şeye.
Bize diyorlar kırsın ya Bedri abi. Aha kırsın. Geriye neyle alak, neyle yapak?
Yani.
Yok durumu da bilirsen herkesten iyi. Yok neyle alım, neyle yapayım.
Sürekli kırıyor değil mi?
Sürekli sürekli Bedri abi yani her şeyi kırıyor.
Sürekli sürekli bu şekilde tam dur, dur oğlum, aman
Bir o değil ki her şey.
Vur vur.
dur oğlum, dur. Hızına yetişmek mümkün değil yani bir anlık, bir anlık şey.
O anlık da neden kendini yaktı? Bir anda vurduğuyla döktüğü bir oldu suyu üzerine.
Sen kolunu nasıl yaktın? Hele kalk bakayım, kolunu nasıl yaktın sen? Kollarını nasıl yaktın sen? Suyu döktün. Niye döktün? Gel. Sen suyu koluna döktün mü? Ama o tehlikeli de, onu bırak, onu bırak.
Bak et birden bıçak göbeğe vurar elini.
Al o şeyi elinden alsana çatalı.
Ne kadar yanlış bir şey yapıyorlar.
Ya.
Çek Bedir abi, çek evimi.
Bu kapağı da kırdı.
Ha, bunu da kırdı. Bunu da düğmelerini takamıyoruz.
Çıkardınız artık.
Bunları da kırdı.
Açıyor, tipi açıyor, zarar veriyor kendine.
Tüpü açıyor, kendine zarar veriyor.
Onun için düğmeleri çıkardınız.
Düğmeleri çıkardık. Düğmeleri kırıp ağzında yemeye çalışıyor çıkarınca da. Ha, şunun kapağını da zaten kırdı. Ha, dolabı ne hale getirmiş Bedir abi bak. Ha, şu şekil hepsi ha.
Anne kapıyı açsana.
Kapıyı açıyor.
Burayı da kırıyor devamlı.
Hep kırıyor, hepsini kırıyor. Ama misal camları görüyorsun, hep demir koruma takmışız. Camları kırıyor. Bir daha demirle, çiviyle çaktık orayı misal.
Ne yaptım ne ettim oy oy, huzurum yoktur. Cefalı yaşadım kardeş kardeş yıllar boyunca. Çok uğraştım doğrul, tamam belimi, zalim belimi. Kalkarım düşerim, gülüm gülüm yıllar boyunca. Kalkarım düşerim yıllar boyunca.
Bir misafir gelince görüyorsunuz misal çocuğu tutmak zorunda kalıyoruz.
Misafir olmasa da tutuyoruz yani.
Çocuk ister istemez misafiri rahatsız ediyor.
Olmasa da aynı şey.
İster istemez her hareketine dikkat edemiyorsun ki ne yapacağını bilesin.
Bir anlık yani, anlık.
Bir anlık yapıyor yani, bir anlık.
Bu dolap kapakları falan
Yani
Şu an
hep
bak makinenin misal 3 tane kapağını birden 3 kere değiştirdik onu, inan ki.
mesela
3 defa gene kırdı.
kırıyor. Çalıştıramıyoruz yani daha da.
Çalıştıramıyoruz, makine yıkayamıyoruz.
Şu an mesela bakın Ocağımız, mutfağımızda kapak şeyleri bırakamıyoruz burada.
Düğmeler yok misal, alıyoruz onları.
Hepsini sökmüş atmışız. Açıyor. İstersen tüpü açıyor. Bilmem zarar veriyoruz. Onun için de yanından ayrılamıyoruz yani.
Ne de bulsa hocam cam olsun zarı ağzına atıp yiyor. Yani artık var ya inan ki bizimle yaşasınlar bir gün bu evde görsünler yani nece yaşayan bilir demişler ya.
Evet. Yaşayan bilir ya.
Bir gün yaşayıp da görsünler yani. Bak görüyorsunuz 2 dakika 2 saniye duramıyor.
Hayır.
Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam.
Ama yok yok amcanın telefonu, amcanın telefonu, amcanın telefonu da amcanın telefonu oğlum.
Hayır, hayır.
Sercan hayır, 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 hayır.
Bu şekilde çocuk da sıkılıyor da yani böyle tutmakla da sıkılıyor. Bırakamıyorsun çünkü. İster istemez.
Tamam, tamam. Soba, soba, cız, cız.
Yani bir konuşabilse derdini söyleyemiyor.
Soba, cız. Hocam konuşamıyor biliyorsunuz.
İhtiyaçlarını mecbur kendimiz hepsini.
Anlaması, idrağı fazla yok.
Dur, dur oğlum.
Büyüdükçe de hareketleri, kırmaları iyice fazlalaşıyor. Hayır, cız, cız.
Böyle yaşıyoruz işte.
Sürekli abla yanında.
Sürekli abla, o olmayınca da ben.
Sürekli abla yanında.
O okula da gidince mecburen ben. İnan ki lavaboya gidecek zamanım yok ha, inan ki.
Abla dersine çalışamıyor. Okula da gidip gelse bile çalışamıyor burada. Yani ne yapabilir ki çocuk? Bırakmaz ki. Yani elimize bir şey almayı bırakmıyor. Tamam oğlum, tamam dur.
Sercan, Sercan. Bak bak amca ne yapıyor, bak amca ne yapıyor Sercan, bak amca ne yapıyor.
Bak amca bak. Ne yapıyor amca? Bak bak bay bay yapıyor sana.
Sercan, amcaya bak, amcaya bak, amcaya bak, bay bay yap.
Bay bay yapsana.
Onun gözü arabada.
Sercan.
Arabada evet. <laughs> Arabayı
Onun
Bay bay.
takip ediyor.
araba nasıl ilgisini çekiyor? Kapak kapılarını açıp kapatma. Bir de kırma, hani içini falan sökme. Ne eşya var içinde diyelim, kırmayı, dökmeyi seviyor. Ne yapacağız vallahi böyle düşünüp duruyoruz.
Böyle işte.
Bilmiyoruz abi, vallahi bilmiyoruz. Artık şaştım. İnan ki şaştık da artık bilmiyorum ne yapacağız. Çocuğun dediğin gibi geniş bir alanı yok. Kendine ait en azından bir odası olmuş olsa abi, içinde zarar verici şeyler olmaz. Ona göre dizayn ederiz. Çocuk en azından rahat hareket etmiş olur içinde.
Bir kalorifer sistemi lazım, bir de oda lazım.
Aynen evet.
Oda lazım.
Bir buna ait böyle bir oynayacak şekilde bir oda ve bir de kalorifer sistemi olması lazım. Çünkü kışın çok perişan oluyoruz burada yani. Sıkıntımız, sobayı kullanamıyoruz. Yani kullandığımız zaman bu şekilde.
Bak inan ki bak hocam kışın 2 kez dirseklerini yaktı biliyor musun sobada?
Kola 15 gündür iyileşti ha şu an.
Bak şuraları.
Hep kaynar suyu.
Şu dirsekte var. Şurada var.
Her tarafında var.
Kaç yerini yaktı. Yani bir anlık yapıyor hocam.
Soba.
Fark edemiyoruz ki.
Bak.
O da bunca ilgilenmenize rağmen.
O da bunca dediğin gibi 3 kişi 4 kişi bunun peşindeyiz sürekli.
Bunca
Ama bir anda öyle bir refleks yapıyor ki yetişemiyorsun yani peşine.
anında, anlık yapıyor.
Anında yapıyor onu.
Geçenlerde de gördüğün gibi koluna su döktük, yaktık, karnında da var. Ne yapacağız bilmiyoruz artık.
Ne bulsak yukarılara asıyoruz ki yetişemesin şekilde yani.
Hmm.
Ulaşamasın diyoruz yani.
İşte.
İndiriyor, altına bir tabura koyuyor, çıkıyor oraya mecbur. Ama sürekli peşindeyiz yani. Mümkün değil buna yetişmek. Bu otizmli olarak yani aileler bizim halimizden iyi anlıyor. Biz de onları iyi anlıyoruz. Bizi kimse anlamaz yani bu durumu Allah hiç kimseyi düşürmesin tabii ki.
Hmm.
Bu olayı biz iyi anlıyoruz. Yaşayanlar diyor ya, yaşayan bilir. Hani de bu dört duvarın içinde,
Hayır Sercan, hayır, hayır.
ne yaşadığımızı biz biliyoruz yani. Ne çektiğimizi biz biliyoruz bununla. Çok zor yani. Allah yardım etsin. Bu da bir imtihandır tabii ki. Çekmek zorundayız. Allah'ın verdiği bir imtihandır bize.
Su içeceksin mi Sercan, su içeceksin mi?
Sabır. Her zaman sabırla bekliyoruz İnşallah bir gün bir şifa olur da.
İnşallah.
İnşallah bir gün bir şifa olur, bir mucize olur. Hiçbir zaman ümidimizi Allah'tan kaybetmedik. Her şeyi Allah'tandır bekliyoruz zaten. İnşallah derdi veren elbet bir gün dermanını verecektir muhakkak.
Evet.
Bizi de böyle imtihan ediyor. Kimisini parasıyla, kimisini bu zorluklarla imtihan ediyor.
İcabında abi.
Yine de ben hiçbir zaman pişman da değilim. Rabbime şükürler olsun ki böyle bir evlat vermiş bana. Böyle bir evlat vermiş, beni bununla sınıyor. Hiç olmazsa 24 saat ben Allah'ı aklımdan bırakmıyorum. Hep ona şükrediyorum.
Tamam, tamam.
Böyle bir evlat vermiş bana ki demek ki benim de bir imtihanım budur.
Tamam ağlama, ağlama.
Çok şükürler olsun.
Ağlama, ağlama oğlum, ağlama.
Pişman değilim. Yani hiçbir zaman da asi de olmadım. Niye bu oldu da demedim.
Gel, gel bakalım, gel bakalım.
Demem de asla. Olanların halinde ben iyi anlarım yani böyle.
Ne istiyorsun? Nerede telefon? Nerede telefon? Yok, oraya gitmiyoruz, oraya gitmiyoruz.
Kapıları hep kilitliyoruz mesela. Şey olduğu zaman hep vida, camlara vida atıyoruz.
Bak gündüz bile kapılar kilitli, görüyor musun?
Açıyor, sürekli açıyor yani.
Şimdi abi biz bunu diyelim dışarı bıraktık ya, nereye gittiğini bilmiyor.
Bilmez.
Bilmiyor nereye gittiğini
Bilmez.
Suya mı düşecek?
bilse nereye gideceğini. Geçenlerde misal bir anlık dalgınlığıma geldi. Şu çeperden aşağıya atlıyor, atlıyor çocuk. Bilmiyor ki nereye gittiğini bilmiyor.
Bilmiyor. Hiç bilmiyor.
Bir anlaması biraz idrak olmuş olsa dersin ki en azından baş edersin çocukla. Ama o da yok.
Şükür Allah Allah. Gel oğlum gel. Durmuyor bu şey.
Evet, bu dört duvar arasında neler yaşandığını siz bilirsiniz.
Ne yaşandığını biz bilip bir de
Biz biliyoruz vallahi.
Evet.
Rabbim biliyor.
Bir de Rabbim biliyor ne yaşıyoruz var ya.
Bir de Rabbim biliyor. Şimdi hani derler ya, şimdi Mahsut
Allah yardımcınız olsun.
Al Sercan.
Hoca'nın bir türküsü var ya diyor.
Gel.
Benim neler çektiğimi kim bilir?
Gel.
Ben gündüzler güler, gece ağlarım ya. Aynı hesaptır. Gerçekten aynı. Biz gündüz hayatımıza devam ettirmeye çalışıyoruz.
Getir. Telefonun şey yok.
Siz gibi dostların yanında gülüyoruz icabında ama içimden neler geçtiğini kimse bilemez. Bizim ne yaşadığını. Aklım hep burada. İşe de gitsem, gidebilsem aklım hep evdedir. Aman çocuğa bir şey mi oldu?
Hmm.
Annesi zavallı bir tarafa çıkamıyor zaten. Komşular burada yüzünü göremezler. Sen ne yapıyorsun içeride? Niye çıkıyorsun? Nasıl çıksın böyle? Ben Değirmenköprü köyünden Ercan Tuncer. 4 aylıkken böyle bir hastalık işte başladı. Burada götürdük. Bayağı dediler işte çocuktur ağlar falan. Erzurum'a falan götürdük. İşte o zaman bu epilepsi hastalığı diye teşhis koydular.
Aşağı yukarı bir 3 yıl falan götürdük oraya. 3 yıldan sonra bir tedavi gördü. Nöbet geçiriyordu bu sürekli. Bir de Ankara'ya kendi çabamızla aldık götürdük. Orada da bu hastalığı yenmiş. Şu anda otizm. Bunu da eğitimle olacak diyorlar. Eğitime de ta 5,5 yaşına giriyor. Götürüyoruz ama hiç ne bir ilerleme var ne bir şey var.
Nereye götürüyorsunuz?
Kars'ta şu anda üçüne de götürdüm ben. Ayçare'ye de götürdüm, akademiye de götürdüm. Şu an Umut Bir'deyiz. Orada da yani hocalarımız da tabii ki elinden geleni yapıyorlar ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu da bilemiyoruz yani olduğu zaman. Bir saat bir ders alıyor. Hala bu şekilde. Şu anda da köyde yine devletimiz sağ olsun bir okul açtı buna. Şu anda haftanın 5 günü buraya götürüyoruz. Bir hoca tahsis ettiler burada. Bakalım işte sabırla bekliyoruz. Ablası şu anda zaten okula bile onun yüzünden gidemiyor. Yani annesi bir tarafa bakamıyor. Yani üçümüz de burada birimiz çıksak muhakkak bir kişi bunun yanında durmak zorunda. Geçen de zaten kaynar su döküldü, kolunu falan yaktı. 10-15 günde şu kolun tedavisiyle uğraştık. Yani işimiz bayağı biraz zor.
Sürekli yanında birinin olması lazım.
Sürekli yanındayız. Yani bunu yani anlık bir şey. Bunun hızına yetişmek mümkün değil. Yani gözünü kapayıp açtığında bir şey yapıyor muhakkak yani. O yüzden ne işe bakabiliyoruz, ne bir tarafa gidebiliyoruz. Çocuğu da okula gönderiyoruz. Annesi de zavallı ne dışarı çıkabiliyor. 24 saat yanında. Yani çok affedersin insan lavaboya gitmeye gidemiyor tek olduğun zaman. İlla da bir kişi bunun yanında olacak ki bunu tutacaksın ki gidecek.
Kendine zarar veriyor.
Mümkün değil yani kendine zarar veriyor bu.
Kırıyor her şeyi.
Kış günü burada içeride sobamız burada. Çaydanlığımız, mutfağımız burada. Yani elini atmadığı bir şey bırakmıyor. Yani illa yanında 24 saat tutuyoruz. Bunun eğlenecek kendine ait bir odası bile yok. Ki açık alan serbest ola da zarar verdikçe de kendine de bir şey yapamasın diye yani içeride.
Ha
Her şeyi burada kullanıyoruz. Burada kalıyoruz. Burada yatıyoruz. Bu da burada zaten. Çocuk da haliyle sıkılıyor burada. Yani bu da hareketli olduğu için enerjisi çok fazla. Yani doktorların da hocaların da dediği gibi enerjisini atması lazım. O da atacak nerede var bizim burada? Yok. Bak.
özel bir oda mı gerekiyor?
Aynen yani şimdi şu anda sağ olsun Kaymakam Bey de bize bir yardımda bulundu. Bir ev yaptık. İçine giremiyoruz. Neden giremiyoruz? Çünkü soba kullanamıyoruz orada. Şimdi öyle bir şey yapıyoruz ki bunun için mesela bir kalorifer kazanı koyalım dedik. Petek. Yani soba, ateş falan olmasın.
Elini vursa da bir zararı olmasın diye. O yüzden de giremiyoruz.
Otur, otur. Sercan otur, otur, otur.
Evi de kullanamadığımızdan dolayı da kış sezonu hepsi çatlamış evin. Suları patladı, içeriği kaç defa su bastı.
Yani kalorifer sistemi lazım oraya.
Yani onun için yani ona uygun olarak yapmaya çalıştık ki zarar da verse bile orada kendine zarar vermesin diye.
Ve kendine zarar vermeyecek oyuncakları lazım.
Oyuncu evet, aynen öyle, aynen
Onlarla deşarj olması.
Ona ait bir odası olacak abi.
öyle.
Onun yani herhangi zarar görmeyecek bir şey olmayacak içinde yani.
Ona ait bir odası şekilde.